Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Eşitsizliklerdeki taramalarla ilgili epey bir arkadaşınızdan sorular aldım. O yüzden bu tarz sorularda uyguladığım yöntemi sizlere aktarmak istiyorum. Şimdi Bes yayınlarından seçtiğim bir tane doğru ile ilgili, iki tane de parabolle ilgili taramalar mevcut. Öncelikle arkadaşlar bir doğru üzerinden anlatmış olalım. Bir tane doğrumuz olsun. Denklemi de ax artı b şeklinde olsun. Şimdi arkadaşlar burada ben y'nin hep işaretine bakıyorum. Y'nin işareti pozitif iken eğer bu eşitsizliğin büyüklük tarafındaysa bu doğruyu çizdikten sonra bu doğrunun üstünü tarıyorum. Şimdi burada eğer eşitliğim yoksa bu durumda ben bu doğruyu nokta nokta çizeceğim. Ve y'nin işareti pozitif iken bu doğrunun üstünü almış olacağım. Aynı şekilde mesela küçük eşit yapmış olalım. O zaman da bu doğrunun tamamını alacağız ve y'nin işareti pozitif iken eşitsizliğin küçüklük tarafında olduğu için aynı zamanda bunun altını taramış olacağız. Mesela x eksi y büyüktür iki dendiğinde öncelikle burada eşitlik varmış gibi bu doğruyu resmetmeye çalışalım. X'e sıfır verdiğimizde y eksi iki, y'ye sıfır verdiğimizde x eşittir iki olacaktır. Şimdi burada eşitlik mevcut değil. Dolayısıyla bu doğruyu noktalı bir şekilde resmetmiş olacağız. Şimdi biz y'nin işareti pozitif iken ne tarafta olduğuna bakmalıydık. Fakat burada y'nin işareti negatif. O halde ben bunu pozitif yapabilmek için sağ tarafa atmalıyım. Yani burada x'in bir önemi yok bizim için. Çünkü y ekseni demek düşey eksen demek. Y eşitsizlikten büyükse yukarıyı, y eşitsizlikten daha küçükse bu durumda da aşağıya alacağız. Şimdi y'nin işareti pozitifken eşitsizliğimin küçüklük tarafında olduğu için mesela bu doğrunun direkt olarak altını taramış olacağız. Tabii ki bu tarz sorularda buradaki taralı bölgeden bir tane nokta seçip direkt olarak bunu sağlıyor mu sağlamıyor mu diye de bakabilirsiniz. Fakat bazı sorularda denklemler elimizde mevcut olmadığı için hem denklemi yazıp bu noktaları sağlatmak bana birazcık zor geliyor. Dolayısıyla ben öğrencilerime kendim bu yöntemle anlatıyorum. İlk sorumuzda bize verilen taralı bölgeye bakarsak bu doğrunun alt kısmında ve doğrunun tamamı da alınmış. O halde arkadaşlar y'nin işareti zaten pozitif. Bunun alt kısmı tarandıysa demek ki y eşitsizliğimizin küçüklük tarafında olacak. Doğrumuz da mevcut olduğu için buraya eşitliğimizi koymuş olacağız. Bakın direkt olarak buradan hemen eşitsizliğimize ulaşmış olduk. Ve aynı zamanda bu doğrunun da sol tarafının tarandığını görüyoruz. O halde arkadaşlar bu doğrumuz da x eşittir iki doğrusu olup burada doğrumuz nokta nokta çizildiği için doğrunun alınmadığını görüyoruz. Ve bunun sol tarafında x değerlerimiz ikiden daha küçük olduğu için bunu da x küçüktür iki olarak ifade etmiş oluruz. Aynı zamanda x ekseninin üst kısmı mevcut ve biz bu x eksenini de y eşittir sıfır doğrusu olarak ifade edersek e bunun da üst kısmını taradığımıza göre y'nin de sıfırdan büyük ve bu noktalarda mevcut olduğu için eşit olduğu yerlere almış olacağız. Dolayısıyla bu durumda Sorumuzun cevabı direkt olarak C şıkkında elde edilmiş olur. Ve arkadaşlar aynı mantıkla parabol sorularına da nasıl yaklaşacağımızı sizlere aktarmak istiyorum. Bu aynı şekilde Bes yayınlarının A Y T Matematik Soru Bankası'ndan bunun için de sizlere iki tane soru seçtim. İlk sorumuzda F ve G parabol olduğuna göre eşitsizlik sistemi aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Arkadaşlar öncelikle bizim buradaki parabollerin denklemlerine ihtiyacımız var. Şimdi bunun için mavi olan F parabolüne bakarsak burada bize x ekseni kestiği noktalar yani kökler verildiğine göre biz bu durumda bu parabolün denklemini a çarpı x eksi bir kökümüz eksi dört yani x artı dört diyelim çarpı bir diğer kökümüz de x eksi iki olup bu şekilde yazabiliriz. Şimdi a'yı bulabilmek için bunun üzerinde verilmiş fazladan noktaya ihtiyacımız olup bu da sıfıra sekiz ise bu nokta bu parabolün üzerinde olacak. Yani sekiz eşittir a çarpı dört çarpı eksi iki dersek burası eksi sekiz olduğu için buradan a değerimizin eksi bir olduğunu elde etmiş olduk. O halde arkadaşlar burayı düzenleyerek yazdığımızda fx eşittir eksi x artı dört çarpı x eksi iki olurken bu ikisini çarptığımızda x kare artı iki x eksi sekiz elde ettik. Bir de önünde eksi olduğu için son olarak düzenlememizi yaptığımızda buradan fx'imiz eksi x kare eksi iki x artı sekiz olarak elde edilmiş oldu. Şimdi arkadaşlar burada taranan kısım bu parabolün alt kısmında. Dolayısıyla y'nin işareti yani f'in işareti pozitifken eşitsizliğimin küçüklük tarafında olacaktır. Aynı zamanda burada parabolün üzerindeki noktalar da alındığı için bir de eşitliği koymamız gerekecek. Şimdi ikinci yani pembe olana bakarsak burada da gx'imizin denklemi a çarpı yine köklerden gidersek x eksi kök dediğimiz x artı iki çarpı x eksi üç olurken bunun üzerinde verilen noktada bize sıfıra eksi altı olarak verilmiş. O halde bunu yerine yerleştirdiğimizde eksi altı eşittir a çarpı iki çarpı eksi üç dersek buradan da a değerinin bir olduğunu anlamış oluruz. Yani arkadaşlar gx'in denklemi de bu ikisini çarptığımızda x kare eksi x eksi altı olacaktır. Şimdi taranan kısım bu parabolün üst kısmında. Dolayısıyla arkadaşlar y'nin işareti pozitif iken eşitsizliğimin büyüklük tarafında olmalı. Aynı zamanda mevcut parabolün kendisi de alındığı için burada da bir eşit koymak durumunda kalacağız. Yani o zaman biz y büyük eşit x kare eksi x eksi altı ve bir diğerinde de y küçük eşit eksi x kare eksi iki x artı sekize elde etmiş olduk. Arkadaşlar şimdi bunun altında bunun üstündekiler olsaydı buradaki kısımlar da taranmış olurdu. Aynı zamanda biz Y'nin pozitif olduğu ve x'in ise negatif olduğu kısımları almışız. Yani bu durumda x'imiz buradaki noktalarda alındığı için sıfırdan küçük ya da eşit olacak. Bir de y değerlerimiz de sıfırdan büyük ya da eşit olacak. Bu taralı bölgeyi bu şekilde sınırlandırabilmiş olalım. O halde burada yazılan ifadelere bakarsak sorumuzun cevabını E şıkkında geldiğini görüyoruz. Şimdi arkadaşlar bir diğer taramamızda da öncelikle yine buradaki parabolün resmini çizmeye çalışacağız. Yani y eşittir x kare artı iki x için öncelikle kökleri bulmak için x parantezine alırsak buradan köklerimiz sıfır ve eksi iki olarak elde edilmiş oldu. Yani x eksenini sıfır ve eksi ikide kesen parabolümüz mevcut olup x karenin işareti pozitif olduğu için kollar yukarıya doğru olacak. Şimdi burada eşitlik olduğu için bu parabolün kendisini de almış olacağız. Daha sonra y'miz pozitif iken eşitsizliğin hangi tarafında olduğuna bakarsak bu büyüklük tarafında, yani bu durumda bu parabolün üst kısmını taramış olacağız. Şimdi bu ise x eşittir y kare parabolüdür. Yani tepe noktası yine sıfıra sıfırda olan, bu sefer x ekseninin pozitif tarafını kolları arasına alan bir tane parabolümüz olacak. Eşitlik olduğu için yine bu parabolü de almış olduk. Bu sefer arkadaşlar burada x'e göre bakacağız. Çünkü burada x eşittir y'ye bağlı bir ifademiz mevcut. Dolayısıyla bu sefer de x pozitif iken büyüklük tarafındaysa burada sayı doğrusunda soldan sağa doğru gittikçe büyürüz. Dolayısıyla bunun sağ tarafında x'imiz büyük olacaktır. Yani bu durumda da burayı taramış olursak ikisinin kesişimi tam bu bölge olacaktır. O halde sorumuzun cevabı da D şıkkında elde edilmiş olur. Bu tarz sorularda y'nin işareti pozitifken eşitsizliğin hangi tarafında olduğuna bakarak üst kısmımı yoksa alt kısmımı alabileceğinizi çok basit bir şekilde yorumlayabilmiş olursunuz. Dilerim sizler için faydalı bir çözüm olmuştur. Herkese sevgiler, saygılar ve iyi çalışmalar.